Önceki gece bir gazeteci kardeşim telefon açıp Van'daki hain tuzakta şehit olanlar arasında Samsunlu uzman çavuş var dediğinde şehitlerin Vanlı, Sivaslı, Ordulu, İzmirli ya da Adanalı olmasının önemli olmadığını anlattım... Hepsi bizden, hepsi bizim memleketten... Sonra şehit ateşi Samsun'a düştü ifadesi de yanlış bence... Aslında bu ateş bütün Türkiye'nin yüreğine düşmekte... Adları Ahmet, Mehmet veya Hasan... Kökenleri Türk, Kürt, Çerkes, Gürcü veya Arap... Bu vatan için düğüne gider gibi şehadet şerbeti içmeye giden o yiğitlerin hepsi bu milletin özbeöz evladı... Cenazelerde Türkçe ve Kürtçe ağıtların birlikte göğe yükselmesi çok şey ifade etmiyor mu?.. Türkiye cendereden geçmekte... Bu belayı savuşturmanın tek yolu var... O da birlik ve beraberliktir... Diyarbakır'ın Sur ilçesinde gördük işte. Esnaf HDP milletvekillerini protesto etti. Ve o vekiller ziyaretlerini polis nezaretinde yapabildi... Bir yıl önce böyle bir şey söyleseler ya da yazsalar kim inanırdı?.. Nereden nereye geldik?.. İnanın, bu millet eninde sonunda huzura kavuşacak... Şehitlerimize Allah'tan rahmet, milletimize başsağlığı diliyorum.